Merhaba arkadaşlar. Pet Shop'tan yeni muhabbet kuşu alanlar ve bu muhabbet kuşuna hangi yemi verecekler bunu söyleyelim. Arkadaşlar öncelikle muhabbet kuşunu eğer elinize, kendinize ve konuşmak için alıştıracaksanız mutlaka ve mutlaka 28 ile 35 gün arasında muhabbet kuşu almanızı istiyoruz biz. Ve şiddetle de bu şekilde tavsiye ediyoruz. Ama yok, siz üretim amaçlı alacaksanız, muhabbet kuşundan yavru almayı istiyorsanız bunu 6 aylık kuşlar alabilirsiniz. Ben yemimi nereden aldım? Manisa Turgutlu ilçesinde bulunan Niyazi ustamız var. Niyazi ustamızın bir pet shop'u var. Akgün Akvaryum diye. Kendisi güvenilir bir ustamız. Sürekli oradan alıyorum zaten. Bütün malzemelerimi falan da oradan alıyorum. Bugün bakın ne aldık? Yeni başlayanlar için özel yem aldık. Yani bu yemin içerisinde ne var? Sürekli bize arkadaşlarımız soruyor. Diyor ki ben yeni muhabbet kuşu aldım. Ne almam gerekiyor? Arkadaşlar bakın. Bu yemin içerisinde küçük ekmek kırıntıları var. Bunu yazın almamanızı öneriyoruz. Yani ekmek kırıntısı yazın olmamasına dikkat edin. Bu durdukça böyle küflenebiliyor ve kurt yapma ihtimali var. Ama şunu söyleyebilirim. Siz eğer yeminizi alacaksanız 10-15 gün içinde tüketecekseniz bunu alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama ben şu ekmek kırıntılarını özellikle tavsiye etmiyorum. Çünkü bunlar da gıda boyası olabilir. Bugün gıda boyasının neler olduğunu tahmin edemiyoruz. İçlerinde ne envanterlerin olduğunu tahmin edemiyoruz. Arkadaşlar bunun içerisinde aspur var. Çiğdem var. Sarı darı var. Kırmızı darı var. Ak darı var. İnce kanarya yemimiz var. Yani ekmeğimiz var. Onun içerisinde yine burada keten tohumu var. Yani bunun proteini, yulaf var içerisinde yine. Yine içerisinde yulaf var bakın gördüğünüz gibi. Bunun içerisindeki besleyici değerler gayet iyidir. Yani özellikle ve özellikle neden ben söylüyorum bunu? Arkadaşlarımıza da her zaman şunu söylüyorum ben. Diyorum ki eğer siz muhabbet kuşunu yeni aldıysanız, kendinize alıştıracaksanız mutlaka ve mutlaka 28 ile 35 günlük muhabbet kuşu alın. Bu muhabbet kuşunu alırken kafesinize koyduğunuz zaman hemen alışmayabilir ortama. Bu neden? Ortama yabancı olmuştur. Yabancılık hissettiğinden dolayı ortama hemen alışmayabilir. Bugün mesela biz başka bir yere, tanımadığımız bir yere misafirliğe gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? Huyunu suyunu öğrenmek için ortamı gözlemliyoruz. Çünkü ilk defa gittiğimiz bir yer. Muhabbet kuşunun da ilk defa geldiği bir yer olduğu için ortamın huyunu suyunu öğrenebiliyor.
İlk etapta muhabbet kuşlarımızın içerisine, yani bunun içerisine Nijer koymayın arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız Nijer koyuyor. Nijer 28 ile 35 günlük kuşlara konmaz. Ne zaman konur Nijer? 5-6 aylık üzeri kuşlara konur Nijer yemi. Buna koymanıza gerek yok. Gayet besleyici bir yem. Bu açıkta aldığımız bir yem. Karışık yem dediğimiz bir yem bu. Ben genelde arkadaşlarıma her zaman şunu söylüyorum. Mutlaka ve mutlaka hangi yemi alırsanız alın. Siz karışık yem de alsanız, açık yem de alsanız mutlaka ve mutlaka içerisinde ince yem olsun. Yani bu nedir? Kanarya yemi ve asbur dediğimiz yemler. Çünkü onların içerisindeki protein ve mineral değerleri diğer yemlerden daha yüksektir. Buna dikkat ediniz. Niyazi ustamız güzel bir karışım yapmış. Teşekkür ederiz kendisine. Zaten bugün de görüştük kendisiyle. Anlattı bize içeriğini. Genelde bunu alıyoruz. Ben her zaman bunun içerisine 100 gramla 200 gram ince yem karıştırıyordum. Artık onu da yapmıyoruz. Çünkü ustamız gayet mantıklı bir seçim yaparak artık tüm kuşlara hitap edecek şekilde, tüm muhabbet kuşlarına hitap edecek şekilde ayarlamasını yapmış. Mükemmel olmuş. Kuşumuza koyduk. Kuşumuz da güzel bir şekilde yiyor. Arkadaşlar mükemmel videolarımız gelecek. Sabırla bekleyiniz. Yeni bir üretim tesisi kurmaya çalışıyoruz. Yeni başlayanlar için, ilk adımı yapmak isteyenler için sabırla bekleyin arkadaşlar. Çünkü ortamı ayarlamaya çalışıyoruz. Yeni bir ortam ayarlamaya çalışıyoruz. Hep beraber bu işin ekmeğini nasıl yiyeceğiz? Bu işin özverisini nasıl yapacağız? Bu işin sabırla nereye kadar büyüteceğiz? Hep birlikte tekrar sıfırdan başlamak için yeni bir tesise geçiyoruz. Yeni bir odaya geçiyoruz. Yeni bir mekana geçiyoruz. Hep beraber göreceğiz. Ta ki yumurtadan, bizim amacımız neydi? Yumurtadan kuşumuzu tekrar yumurtlatana kadar. Yani yumurtadan tekrar yumurta alana kadar kuşlarımızla ilgileneceğiz. Bu bir yıl sürebilir, 2 yıl sürebilir, 6 ay sürebilir, 5 ay sürebilir ama sabırla bekleyin. Yakında hep beraber yeni videolarla, yeni üretim tesisiyle, sizlerin de desteğiyle, sizlerin de üretime katkılarıyla beraber mükemmel bir videolarımız olacak. Şimdiden teşekkür ediyorum ben. Sağlıklı muhabbet kuşu beslemeler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sosyal medyalarda paylaşmayı unutmayınız. Kanalıma destek olarak bizi en üst seviyelere çıkarttığınız için teşekkür ederiz.